Bazıları bizi üzer, bazıları mutsuz eder, bazıları dolandırır, bazıları terk eder, bazıları da canımıza okur adeta. Hayatta karşımıza farklı farklı insanlar çıkar. Ama bunların hepsi de doğru insandır. Çünkü hepsinin de bize vermeye çalıştığı bir mesaj vardır. Bunlar bizim yaşam yolculuğumuzda kendi senaryomuzdaki rol arkadaşlarımızdır. Biz her ne kadar onların rolünü beğenmesek de aslında senaryoda onlar bizi öyle bir noktaya ulaştırır ki bir zaman sonra belki onların varlığına teşekkür etmeye başlarız. İşte bu videoda yanlış insan olmadığını, sadece anlaşılması gereken karşılaşmalar olduğunu konuşacağız. Bu doğru insan ya da yanlış insan ifadeleri aslında hep karşımıza çıkıyor bir yerlerde, değil mi? Yani doğru insan olmak, doğru insanı bulmak ya da bize yanlış yapan insanlar, bizi terk eden, yarı yolda bırakan, bizi mutsuz hissettiren insanlar. Bunlar hikayemizde birçok farklı yerde karşımıza çıkıyor. Doğru insan ve yanlış insan ifadesini şöyle bir ayrı kenara koyalım isterseniz. Yani kim gerçekten doğru insandır, kim yanlış insandır? Bizim o anki menfaatlerimize uymayan herkes yanlış insandır o açıdan baktığınızda. Bizi üzen herkes yanlış insandır. Bizim duygularımızla oynayan herkes yanlış insandır. Bizi dolandıran, bizi terk edip giden, bizim canımıza okuyan, adeta bizi gerçekten de doğduğumuza pişman eden insanlar vardır. Fakat hikayenin bu görünen kısmı, bu bir senaryo ise ve gerçekten hayat yolculuğumuz aslında bir senaryodan ibaretse, bu insanlar bu oyunda bir oyuncu sadece, bir rol arkadaşı ve her filmde olduğu gibi aslında kötü karakterlerin de bir şeye hizmet ettiği gibi bu insanların bu senaryoda hizmet ettikleri bir şey var. Bizim anlamamız gereken bir şey. Reddetmemiz değil, görmezden gelmemiz değil, dışlamamız gereken şeyler değil. Sadece anlamamız gereken şeyler var. Karşına daima doğru insanlar çıkar. Çünkü doğru insan seni büyüten, doğru insan seni güçlendiren insandır. Ve karşına çıkan insanlar bu hikayede sana nelere dikkat etmen gerektiğini öğreten insanlardır belki de. Seni büyüten, seni olgunlaştıran oyunculardır senaryondaki. Ve büyümek demek aslında biraz da şaşırmamayı öğrenmek demektir. Büyümek demek aslında hayatında olup bitenleri daha farklı bir açıdan görmeye başlamak demektir.
Büyümek, insanlara çok çok fazla beklentiler yüklemek yerine sadece olanı olduğu gibi kabullenmek demektir. Ve bunun karşılığında ne yapabileceğine ve ne yapamayacağına karar vermeyi öğrenmektir. Ve haliyle karşımıza çıkan neredeyse herkes bizi büyütür, bizi olgunlaştırır. Ta ki biz hayattaki bir sonraki karşılaşmaya çok daha cesur, çok daha güçlü ve çok daha kendinden emin çıkıncaya kadar. Karşına daima doğru insanlar çıkar çünkü doğru insan sana ders verir. Doğru insan öğretmendir. Doğru insan gerçekten de seni eğitir, terbiye eder. Sana bir şeyler öğretir ve bu öğrendiklerin aslında yolculuğunun bundan sonraki kısmında senin yanında taşıyacağın altın kıymetindeki hazinelerindir. Hayat acımasız bir öğretmendir diye bir söz vardır. Çünkü hayat önce sınav yapar, sonra ders verir. İşte tıpkı bizim karşımıza çıkan ve yanlış insan olduğunu düşündüğümüz tüm bu oyuncular gibi. Bunlar bizi önce bir sınava tabi tutarlar ve bu sınavda bizim sinirlerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz güzel bir teste tabi olur ve sonra ders almaya başlarız. Dersi sınavdan sonra aldığımız bir yolculuktur ve bu karşılaşmada karşımıza çıkan bu insanlar bizim öğretmenlerimizdir. Doğru ya da yanlış insan ya da gerçekten önemli ya da önemsiz dediğimiz detaylar, gerekli ya da gereksiz gibi gördüğümüz bazı karşılaşmalar yoktur bu oyunda. Sadece alınması gereken bir takım dersler vardır. Ve bu dersleri almadığımızda ders farklı zamanlarda, farklı insanlarla, farklı farklı şekillerde devam eder. Ta ki biz oradan öğrenmemiz gereken şeyi öğreninceye kadar. Karşına çıkan her insan doğru insandır çünkü karşılaştığın her insan sana bir yol çizer, bir harita çizer ve aslında bu karşılaşmadan önce ve sonra diye hayatını ikiye ayırabilirsin. Bir olasılık dünyasında bir takım yol izleri oluşturmaya başlar karşına çıkan herkes. Bu bazen bir karşılaşma, bazen bir tanışma, bazen bir vedalaşma, bazen gerçekten de hiç plansız, programsız bir şekilde yolların kesişmesi şeklinde olabilir. Ama her ne olursa olsun senin içsel rehberliğin o anda ihtiyaç duyduğun şeyi karşına çıkarır. Öğrenci hazır olduğunda öğretmen karşısına çıkar ve her öğretmen her zaman o kadar da insaflı olmayabilir. Bazı öğretmenler bize gerçekten de canımıza okurcasına dersler verebilirler. İşte bizim şikayet ettiğimiz tüm bu insanlar gibi. Bizim yüzünü dahi görmek istemediğimiz bu insanların aslında bizim tekamülümüzde, bizim gelişimimizde, bu yaşam yolculuğumuzda çok önemli ve büyük katkıları vardır. Bunu bazen hemen göremeyebiliriz.
Bazen gerçekten de hayatta karşımıza çıkan insanların neye hizmet ettiklerini, onların karşımıza çıkma amaçlarının ne olduğunu fark edemeyebiliriz. O an göremeyebiliriz. Fakat belli bir zaman sonra taşlar yerine oturmaya başladığında aslında neyi, neden ve nasıl yaşadığımız çok daha netleşmeye başlar. Karşına çıkan her insan doğru insandır. Çünkü karşılaştığımız her insan bizi biraz daha, biraz daha törpüler. Belki bir sabır imtihanıdır. Belki de gerçekten bir şeylere dayanabilmek için sinirlerimizin test edildiği bir sınavdır bu. Öfke sınavıdır. Kabullenme sınavıdır. Kendini akışa bırakabilme sınavıdır. Belki de bir takım fazlalıklarını törpüleyebilmek ya da atılması gereken bazı şeyleri atmak için bir işarettir. İhtiyacımız olan insanlar çıkar karşımıza. İhtiyacımız olan olaylarla karşılaşırız. Tekamülümüz için, değişimimiz için neye ihtiyacımız varsa o senaryolar karşımıza çıkar. Bunu olduğu haliyle sevip kabul ettiğimizde her şey çok daha anlamlı olmaya başlayacak. Ama biz bu senaryoyu reddedersek ve karşımıza çıkan oyuncuları da görmezden gelirsek, onlara lanetler yağdırıp onların yüzünü dahi görmek istemezsek, o zaman senaryo, üzgünüm ama tekrar sil baştan farklı oyuncularla, farklı yerlerde ve farklı zamanlarda karşımıza çıkmaya da devam edecek. Karşımıza daima doğru insanlar çıkar. Çünkü hikayemizin içinde karşılaştığımız herkes bu senaryonun bir parçasıdır. Reddetmek ya da kabullenmek, değiştirmek ya da boyun eğmek, ders çıkarmak ya da isyan etmek. Bunlar da tamamen kişisel seçimlerimizdir. Önemli olan yaşadıklarımızdan çok daha güçlenerek çıkabilmeyi hedeflemek. Ve bunu yaptığımız sürece doğru insan ya da yanlış insan olmayacak bizim için. Her şey sadece bir tecrübe ve bir deneyimden ibaret olacak. Öğrenci hazır olduğunda öğretmen onu bulur ve sen yola çıkmaya karar verdiğinde yol senin önünde açılmaya ve serilmeye de başlayacaktır. Ve bu yolda karşılaştığımız herkes hikayemizin bir parçası. Senaryoda bizim kontrol edemeyeceğimiz bir takım değişkenler olabilir. Ve gerçekten de o an bize çekilmez gibi, katlanılmaz gibi gelen bir takım durumlarla ve insanlarla karşılaşabiliriz. Fakat her zaman her yerde sakin kalabilmeyi, sabredebilmeyi ve kendimizi o senaryonun, o kaderin, o akışın, o yolculuğun içinde güçlü hissedebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İşte bunu yaptığımız zaman karşılaştığımız her insanın hayatımızda bir anlamı olduğunu çok daha net bir şekilde idrak edeceğiz. Ve ben de güzel bir dilekle, güzel bir temenniyle, güzel bir duayla bitireyim bu videoyu. Umarım karşımıza hep iyi insanlar ve doğru insanlar çıkar. Sevgiyle kalın.